Oğlum bir ders daha var lan.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Beat go hard though.
Selam yakışıklı. Nasıl koyduk ama? Yakışıklı nereye? Hani fanatik kız çekiciliği falan. Nereye bunlar senin muhabbetler?
Gökçe gel öp bakalım şuradan. İz çıksın havamız olsun. Bu nasıl dudak lan? Üst dudak nerede?
I need your love, I need your time. When every
Abi kızlar hazırlansın, hemen çıkıyoruz. Efsane olacak.
Kızlar hazır mısınız? Ama hala hazır değilsiniz. Çay, börek bu ne?
Ustam burada gevşe var. Ne kadar patlar bana?
Başkan bura arabanın beyni. Biz şanzımanı sökeceğiz komple. Motoru da çıkartacağız. Bir 25 bini
Rüyamda seni gördüm hatun ya.
Nasıl gördün?
E sen de oradaydın, bilmiyor musun ne gördün?
Toplasan iki kişi eder miyiz hala?
Oğlum zaten beni çıkardığında sen kendi başına 5 kişi kalıyorsun.
Yetiştiremeyeceğim, yetiştiremeyeceğim.
Bayern Manchester ne olur?
Emir, Rio'ya gidelim mi senle bugün?
Çok bebek filmi.
O zaman hadi kalk, İngilizce ödevlerini
Ama çekimler çok iyiymiş.
Oğlum şu ışığı kapat hadi.
Tamam baba ya.
Ay peçete.
Bizim komşular ölüyor.
Yaz mı geliyor? Okullar mı kapanıyor? Tatile gidemiyor musunuz? Pis fakirler!
Kanka Wi-Fi şifren ne?
Yaz kardeşim 1 3 4 5 6 Z'den geriye T'ye kadar Almanca'daki A, Norveç'teki T.
Hiç mi ekmek yemediniz? Çekin!
Hadi.
Arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Ayrıldık.
Terk mi etti seni hayvan?
Terk etti kuşu. Hayvan hayvan.
Ayrıldık. Pes atalım mı? Atalım. Ver.
Bu ne ya? Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz abi?
Ne olsun be abi, yuvarlanıp gidiyoruz.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
İngilizce her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
Ne diyorsun lan sen?
Lan hayvan, atsana onu çöpe. Oğlum sana demedim, hayvana dedim ya.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Nerede namaz kılacak? Nasıl abdest alıp da namaz kılacak?
Ne gerek var? 500-600 milyon vermez spor salonuna 25 milyon aldı.
Ne güzel gün değil mi lan Süleyman? Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö. Vay babanın düşmanlarını s**.
Baba kaç yaşına bastın? 51. Ben 18.
Mesleğiniz?
Mühendisim.
Mühendisliği anlatır mısın? Mühendislik nasıl bir şey? Kapat.
Hadi anne yetiş bana. Çok yoruldum. Dün alkol komasına girdim.
Erkeklere ölüm. İyi günler, ne gösterisi bu?
Feministiz biz.
Ama çok tatlısınız.
Gerçekten mi?
Faturalı ya. Çekmiyor, çekmiyor. Mübarek, nasılsın?
Yılan toplayıcısı diye meslek mi olur amına koyayım? Yaptığım mesleğe bak. Tıs. Ne var tıs amına koydum çocuğu. Sikik.
Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun?
Ya Uğur alsana şunu ya.
Benim müşteri geliyor bak. Buyurun ben yardımcı olayım.
O öldü abla, ben yardımcı olayım.
Tamam hadi.
Bak Facebook 1 milyonu geçtik elhamdülillah. 1 milyon nedir ya? Bugün kıçını açanın 3 milyon takipçisi var.
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim oğlum ben.
Tamam ben 2 saate falan Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Bu trafikte karşıya nasıl geçeyim? Köprü sıkışıktır. Yüzerek mi geleyim? Evde kimse yok mu?
Bana da koysana. Bana da çaksana. Kanka ben gidiyorum, kapıya kadar geçirsene. E bir sikeyim de rahatla bari.